Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle beraber Sizden Gelenler adlı video serimizin yirmi dördüncü videosundayız ve ilk oyunumuz Sweet Bonanza Süper Scatter. Betimizde elli lira bet. Bu arada kankalar, bu video serisinin devamının gelmesini istiyorsanız bizimle max winlerinizi Telegram'dan paylaşın. Bu aralar max winlerimiz bayağı azaldı, azaldı ve video serisine devam etmek ben istiyorum çünkü çok keyifli, hem izlemesi keyifli hem de güzel de bir etkileşim alıyoruz kankalarım. Ayrıca bu video özelde süper bir etkinliğim var kankalar. Gates of Olympus binde on lira betten yirmi free spin, maksimum ve minimum dört yüz lira çekebiliyorsunuz. Herhangi bir yatırım şartı da yok. Yorumlara bıraktığım linkteki birinci site kodu da yorumlara bırakırım. Hepiniz değerlendirebilirsiniz. Sadece yeni üyeler alabiliyor bu arada, onu da hatırlatayım sizlere. Maksimum ve minimumda dediğim gibi dört yüz lira çekebiliyorsunuz. Bu oyunun da maksimum potansiyeli bayağı yüksek. Çok da keyifli bir oyun. Ben bir kere oynamıştım bunu, çok yüksek kazanmıştım ama onun haricinde hep kaybettim bu oyundan. Çok güzel tumble bu arada, elli x'imiz de var. Tık bir yüz elli x oldu. Bir daha x gelir mi acaba? Aslında süredebilir burayı. Sanki erikler. Oha, yedi yüz katı oldu. Full ekran erik patladı. Çok güzel tumble. Çok güzel tumble. Başka ne geldi? yüz x bir daha geldi. iki yüz elli x. Eyvah, paraya bak. Ne kadar? iki yüz yüz doksan beş bin. Tertemiz kazanç. Tertemiz. Vallahi helal olsun. elli bete tabi bu ama süper satın alım bu arada. Süper satın alım. Biraz daha e, maliyetli oluyor ama çok güzel kazanç. Tertemiz kazanç. Dediğim gibi kankalar, bu tarz varsa max winleriniz Telegram'a gerçekten katılın. Çünkü max winlerimiz azaldı. Artık yirmi dördüncü seriye geldik. Max winler bayağı azaldı. Hani varsa gerçekten bekliyorum sizleri. Telegram'a katılın ve bizimle paylaşın canlarım. Çünkü video serisi gerçekten çok keyifli. İzlemesi de keyifli. İyi de etkileşim oluyor. E ben de devam etmek istiyorum tabi. Evet, sıradaki oyunumuz Gates of Olympus bin ve yirmi lira betimiz var. Bu oyunun da Max Win on beş bin X ve çok potansiyelli bir oyun. Max Win atıyor. Biraz daha normal dediği oranla daha zor atıyor ama atıyor yani. iki yüz elli iki yüz elli açılışı güzel başlattı. Bir tane de yalandan on beş x, o da orada sünepe gibi kalmış. <laughs> Ve dediğim gibi video özelde etkinliğimiz var. Free spin, bunu da tekrar hatırlatayım. Yorumlara bıraktığım linkteki birinci sitede yeni üyelere özel Gates of Olympus binde, yani bu oyunda on lira betten yirmi free spin. Yalnız bu arada bir şey söyleyeyim mi? O kodu alıp da max win falan yakalarsanız evlat acısı, çünkü maksimum ve minimum dört yüz çekebiliyorsunuz. Dediğim gibi yatırım şartı yok. Haberiniz olsun kankalarım. sekiz yüz yetmiş x'imiz var. Hani kodda yatırım şartı olmadığı için herkes kullanabilir. Kod da beş yüz kişilik. Özellikle büyük tuttum ki herkes yararlansın diye. Ee, o yüzden onu da böyle söyleyeyim sizlere.
Bu arada o site de bayağı güvenilir. Lisansı sağlam bir sitedir. Hani kat kuralı falan da yok. O tarz site bulmak da gerçekten çok zor. Benim de çok beğendiğim bir site. Kendim de oynuyorum o sitede. Kesinlikle büyük yatırımcılar problem sıkıntı yaşamaz. Hani milyonluk çekim yapanlar var Telegram'da. Bu arada burası Maxwin'e bağlıyor mu diye baktım. Sanırım bağlıyor bu arada. Yok, bağlamadı. Peki. Daha spinimiz var ama çok da güzel bir X'imiz var. Kum saati gelirse max hocam diyecektim ama gelmedi. X'e bakın, X'e. Felaket iyi X oldu. bin iki yüz seksen dokuz X. Tertemiz. Bu arada Max Win'de üç yüz elli bin sanırım değil mi? Aynen. Ne gelebilir? Biraz kesmeye de başladı oyun. iki X'leri de görüyoruz. Şu an tam on bin X ödedi oyun. Tam on bin X. Burası bu arada Max Win kaçtı lan bunun? Bir hesap kitap hatası yapmadın değil mi? üç yüz elli bin. Aynen doğru. Son iki spin kaldı. Max vermeyecek misin yoksa? Son spin. Hey, Max Win vermemiş. bin dört yüz X var be hocam be. Nasıl Max Win vermiyorsun? Ama çok temiz kazanç tabii. Bet'e göre mükemmel. Düşünsene yirmi betten giriyorsun, bunu satın alıyorsun klasik. Tık bir yapıştırıyor sana Max Win. Mis gibi abi. Sıradaki oyunumuz Sweet Bonanza bin. Betimiz de bin iki yüz lira. Bakalım kankama ne ödemiş. Süper satın alım sanırım minimum X. Bunda yirmi X miydi? Aynen yirmi X'ti yanlış hatırlamıyorsam ya da yirmi beş. Güzel ekran bu arada. elli X gelmiş. Yani büyük bir ödeme sayılmaz ama fena da ödememiş tabi. Şu ana kadar pek bir şey yapmamış. Çok da göstermiyor oyun. Ama genelde Sweet Bonanza tek, tek elde yapıyor yapacağını. Burası bence. Baksana abi doksan yedi. Eyvah! bin X geldi. Geldi iki gözümün çiçeği bin X nasıl lap diye geldi ama. Tertemiz bir yüz bin. Tertemiz. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım ikinci bin X gelmiş mi? Onu da merak ediyorum şu an. Son iki spin kaldı. Son spin. Sonları sever ama sevmedi. Peki olsun, yine güzel kazanç. yüz bin tertemiz. Sıradaki oyunumuz Gates of Olympus bin ve betimiz iki lira. Hadi bakalım kankama. Umarım max bin atmıştır. Düşük betleri gördükçe böyle daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Bakalım ne kazanmış dostum. İlk elden yedi yüz elli sekiz X kaçmış. iki yüz elli X geldi. Bu da max win'e bağlayacak mı acaba? Az önceki bağlamamıştı bu arada değil mi? Aynen. Bakalım bu bağlayacak mı? Bu bete bence bağlaması daha muhtemel. Şimdi düşük betlere daha kolay max win atıyor bence.
Hurafe de olabilir ama ben öyle düşünüyorum. Yüzükler patladı. üç yüz elli x de buradan var. Artı bir yalandan da yirmi x. Güzel x biriktirdi. Bu saatten sonra artık kombolar gelmesi lazım ve mümkünse bir bin x görürsek tatlı olabilir dedeciğim. yedi yüz elli x kaçtı. Daha spinimiz var ama. Sıkıntı yok, daha spin var. Ama dede bir şeyler yap. Çok boş geçti bu arada. Derken güzel. elli x buradan. E ama daha yüksek x lazım tabii ki. Böyle hani bir bin x görelim ya. Sanki bin x görsek max'a bağlayacak gibi oyun. altı yüz seksen, evet beş yüz geldi ve tuttu sonunda beş yüzü. Tekte beş yüz x. Bir de yüz x. bin iki yüz seksen dört x oldu. Güzel. X'imiz güzel ama tumble'lar bir tık zayıf. Oyunun acilen güzel bir ekran vermesi lazım bizlere kazanabilmemiz için. Belki kırmızı yeşil. Dediğim gibi kankalar, Telegram'a kesinlikle katılmayı unutmayın. Varsa Maximiniz, hele böyle antin kuntin oyunda varsa efsane olur. Çünkü değişik oyunlar çok ilgi çekiyor. Varsa gerçekten iki tık uzağınızda yorum kısmına bıraktığım linke tıklayın. En altta Telegram'ımız var. Hepinizi de Telegram'a bekliyorum. yedi yüz elli x buradan sürmesi lazım ama ya. Niye sürmüyorsun bebeğim? iki spin kaldı. iki bin x var. Gözünün yağını yiyeyim, sür de Maxim'ine bağla ya. Şöyle bir yüzük taç maç bir şeyler, something do something bro. Son spin. Acı hayat. Harbi acı hayat. Vay be, Max'ine bağlamadım. Bu bete bağlasaydım be dedoş. Ah be dedoş, ah be dedoş. Kötü mü? Kötü ödeme değil kesinlikle. yedi bin hatta yedi bin beş yüz x'lik bir ödeme. Güzel ödeme, fena değil ama yani Max'ine bağlasaymış çok daha iyi olabilirmiş. Ve betimiz altmış lira. Gates of Olympus bindeyiz yine. Bakalım. Betimiz bu sefer biraz daha yüksek. Umarım Max Win denk gelmiştir kankama. Haydi bakalım. Dedoş. bin x. Güzel bir bin x geldi. Bak geldi iki gözümün çiçeği. Kocaman. Ne, ne kadar keyifli. Şu bin x'i görmek var ya, nasıl rahatlatıyor beni. Bir gün nasip olur mu be Allah'ım? Bir gün bana da şöyle bir bin x gelir mi ekranımda ama patladığı yere böyle hani kombolu yere gelse. Çok mu şey istiyoruz be hocam? Temiz bir otuz kağıt ve daha dolu dolu spinimiz var. Bu bence Max Win'e bağlayacak diye düşünüyorum. Kum saatleri geldi. Felaket iyi. Sarılar da geliyor. Bir bin x daha gelir mi acaba? İki tane bin x. Taş tekti bu arada. Taş gelirse zaten Max Win. Max hayırlı uğurlu olsun kankam. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakayım. Tertemiz. Bu arada Max Win. Aynen Max Win. Ter. Oğlum paraya bak, kafayı yiyeceğim. Bak.
Şu paraya bir bak ya. İnanılmaz ya, dokuz yüz bin. Lan ne kadar tatlı, ne kadar güzel duruyor. Umarım bu kankam bu parayı kazandıktan sonra tekrar kumara girmemiştir ve geri vermemiştir. Yani böyle bir tekrar geri verme huyu olabilir çünkü bu kadar büyük kazanınca tekrar oynayayım da tekrar kazanayım şeyi, vibe'ı alabilir. Umarım vermemişsindir. Vermediysen de verme kanka. Nacizane tavsiyem, ne kadar umursarsın bilmiyorum ama çok iyi bir para. Sıradaki oyunumuz Starlight Princess bin ve betimiz yirmi beş bin. Yüksek bet. Bakalım ne ödemiş kankam. Az önceki kazanç gerçekten dudak uçuklatan bir kazançtı. Çok güzel bir kazanç. Umarım tekrar geri vermemiştir. Tek temennim o. Bu arada güzel tumble. Yüksek bir çarpan görebilir miyiz? Göremedik. iki x peki. Ya bet yüksek. Yani bu betin max win zaten dünya para yapıyor. Max win atarsa felaket iyi. Felaket iyi para bak. Gerçekten hani sayamazsınız hane olarak o kadar sıfır vardır ki. Bakalım ama almış mı? Önemli olan o. En iyi sembol iki tane gelir mi? Yapma be, çok kesiyor bu arada. Oyun şey vibe'ı vermiyor ama Max win vereceğim vibe'ını vermiyor. Bu arada kankalarım, e, dediğim gibi yorumlara bıraktığım linkteki birinci sitede, sitede e, Gates of Olympus binden on lira betten yirmi free spin'le atıyoruz. Maksimum ve minimum dört yüz lira çekebiliyorsunuz kankalarım. Ve o site çok güvenilir bir site. E, kat kuralı yok. Kat kuralı birçok sitede var. Hani diyelim max win aldınız, kat kuralına takılıp max win'i çekemezsiniz. Kat kuralı olan sitelerde, ama o sitede kat kuralı yok. Bu arada en iyi sembol patlamış. Koy çocuğu. Koydu çocuğu. Tertemiz kazanç, tertemiz. Baksana iki bin beş yüz takla kazancı var abi. Tertemiz yetmiş beş bin. Umarım devamı da gelir. Dediğim gibi hani çok güvenilir bir site, ben de oradan oynuyorum. Sorun sıkıntı kesinlikle yaşamazsınız. Onun altındaki sitelerde de deneme bonusu falan da var. Onlar da güvenilirdir. Hani sitelerle ilgili bir problem yaşadığınızda ben kefilim. O önerdiğim sitelerde hiçbir şekilde can sıkıcı, yüz kızartıcı bir olay yaşamazsınız. Bunu çok rahat bir şekilde sizlere söyleyebilirim dostlarım. Bu arada oyun ama nedense çok kesiyor gibi geldi bana. Son iki spin kaldı. Ayrıca son spin. Valla çok yüksek bir kazanç mı? Değil ama artık <laughs> videomuz kalmadığı için koymuş olabiliriz bu videoyu. <laughs> Ama büyük kazanç şimdi. Yalan da yok. Büyük kazanç sadece X olarak küçük bir kazanç. Dediğim gibi biraz sizden gelenler videolarımız azaldı. Hani varsa sizden gelen videolarınız, yüksek kazançlarınız antin kuntin oyunlarda. Hani antin kuntin oyunu geçtim, normal dedede falan varsa o da olur abi. Telegram'a gelin canlarım, kankalarım, bebeklerim. Telegram'da replaylarınızı bizimle paylaşın. Güzel Gates of Olympus bin on altı bet. Güzel bet. Bu arada üç yüz elli x'imiz de oldu. Ekstradan da bir on altı x yalandan. Hadi orada onlar da olsun demiş dedem, onlara da sallamış.
Bakalım bu Max Win'e bağlanacak mı? Umarım bu da bağlanır. Ay iki yüz kırk takla kazancı. Oy, bir de bin x misin? Olur hocam. Olur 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 olur. Yapıştır dedoş. yüz yirmi k, yüz altmış k hatta. Tertemiz. Daha dolu dolu spin var. Burası max. Max görüyorum hocam. Dolaylı yoldan bir bin x gördük. Atarsa x buraya beş yüz falan. At bir beş yüz taştan sonra bin misin yoksa? Yok, beş x'miş. Hayaller bin x, hayatlar iki x. Adlı fotoğraf. iki yüz otuz dört bin lira. Güzel bir ödeme. Bu arada e, Max Win'de on beş bin x olduğunu varsayarsak on altı ile on beşi çarparsak kaç olur? Hemen hesaplayalım. iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz kırk bin civarı bir, iki yüz kırk aynen. Yanlış hesaplamadıysam. Yani bir altı bin lira daha kaldı. Dede vermezsen ağzına sıçarım. Yalnız bunu max'a bağlamazsa, altı bin lira vermezse evlat acısı. Vermemiş galiba. Şaka mısın? X at buraya. X atarsa max. X atarsa max. Atmamış ya. Ya ne puşt bir oyunsun sen ya. Ya niye? Yani bu altı bin niye vermedin ya? Milletin anksiyetesini tetikliyorsun. İzleyenler de bir anksiyeteniz tetiklenmiş olabilir. Bir altı K daha veremedi oyun. Neyse kankalar, video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, açıkçası bu tarz sizden gelenler videoları beni çok sarıyor. İzlemesi de çok keyifli. Videoyu çektikten sonra özellikle gidip izliyorum. Full izliyorum hem de. Ya sarıyor çünkü. Umarım siz de sarıyordur. Hoşunuza gidiyorsa bir de like atarsanız ve kanala abone olursanız ayrı ayrı sevinirim kankalarım. Dediğim gibi kodumuz da var. Ee, kod da Gates of Olympus bin on lira betten yirmi free spin, maksimum ve minimum dört yüz lira çekebiliyorsunuz. Yeni üyelere özel yorumlardaki bıraktığım birinci sitede kankalarım. Kodu da yorumlarda paylaşırım. Telegram'a da hepinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sizleri de çok seviyorum kankalarım. Eksik olmayın. Her şey için de teşekkür ediyorum. Bu arada bak reply'ları unutmayalım kankalar. Telegram'a bekliyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım.